Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Havamız serinlemeye başladı. Saat 16-17 gibi yağmur yağacak 15'ten sonra. Şimdi azotlu gübremizi uyguladık buraya, 26 azot. Şöyle bir husus var sevgili dostlar, bakın burada çapalama şansınız imkansız. Ama belki kazmayla ya da akıllı kürekle gübreyi gömebilirsiniz. Ama yine arazi şartları onu elinizde taşırken daha da zor. Şimdi bir eğim programı var. Ben size buranın eğimini videonun ortasına eklerim. Yani %80-90 eğimi var. Eğim sevgili dostlar dimdik 90 derece olarak hesaplanmıyor. Eğer toprağın tanjant, yani karşı bölü komşudan 45 derece bir açı varsa toprak, şöyle bakalım sevgili dostlar, bahçenin eğimi böyle. 45 derece bir açı varsa o açı %100 eğime eşit oluyor. Yani dimdik 90 derece %100 eğik diye bir şey yok. Demek ki bazı bahçelerin eğimi %100'den daha fazla. Bununla ilgili programı size paylaşırım. Oradan bakarsınız. Sevgili dostlar, bahçemiz şimdi böyle arazi yapısı olduğu için normalde bu bahçeye ben düzenleme yapmadım. Babam düzenliyor. Dikkat ederseniz ocak araları falan yakın. Şimdi buradan ancak sıra kaldırıp ve yatay olarak da ocak kaldırmak lazım. Fakat buranın toprağı kıraç toprak. Yani bu bulunan bölge tınlı bir toprak ama biz say deriz. Altı kayalık. Eskiden yıllar yıllar önce ormanmış. Evet, eğimi görüyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle yapayım da daha iyi anlarsınız. Bahçenin bu tarafı daha eğimli. Şu karşı tarafın eğimi biraz daha düzgün. Sevgili dostlar, yine de bayağı bir eğim var. Şimdi bunu burada 26 azota attık. Bir de Mayıs sonu, bir de Haziran başı gibi diyelim. Haziran başı gibi bir uygulama daha yapacağız. Tabii geç gübre fiyatlarından dolayı gübreyi asgari olarak azalttık. İşte burada ocak çok. Her birine o kadar versek olmaz. İşte öncelikle belli meselelerin halledilmesi lazım. Biz kendimiz işçiyle topladığımız için, yani gübre atmasaydık verim kaybımız çok yaşasa bu sefer işçi her dalı tek tek gezecek. Dolayısıyla Yani bizim bu dönümde 50 kilo kaybımız ya da 20 kilo kaybımız çok büyük bir kayıp. Yani belki 10 dönüm bir yeri olan insan der ki ya atmıyorum, benim zaten kendim topluyorum, kaybım çok olur ya da olmaz, ama bizde ister istemez işçiler 12-13 gün kalıyor. Bir de daldan toplama yapılıyor, vahşi toplama. İnşallah peyderpey onu da azaltacağız. Böyle bir durum var. Gübre ister istemez atmak zorundayız. Attık, askeri olarak azalttık. Tabi böyle arazilerde pat pat yolu bir kısmına kadar vurulduk. Buranın üst tarafında var. Aralara girmiş olsa organik gübreleme, hayvan kemresi, kompost yapıp aralara bahçemizin ocaklarına ulaştırabilsek tabi çok değerli olacak. Bu da zamanla imkan, para, zaman hepsi birbiriyle alakalı. Evet, şimdilik herkese iyi çalışmalar diliyorum.